Birinci Türk Mutfağı Haftası etkinliklerine hepiniz hoş geldiniz. Hepiniz davet ediyoruz efendim.
Ve bir tane değil canım.
Her gün bir etkinliğimiz var. Bugün ise organize sanayi bölgesindeki iş adamlarımızla birlikte bir etli bulgur pilavı yaptık. Tüm misafirlerimize burada dağıtıyoruz. Hakikaten bizim bulgurumuz özellikle Mezopotamya'daki yetişen bu buğday çok lezzetli olduğu için bulguru da çok güzel oluyor. Bugün inşallah kısmet olursa bu lezzetli olan bulgurumuzu ve coğrafi işareti olan bulgurumuzu tüm misafirlerimizle, özellikle il dışında gelen misafirlerimizle soframızı paylaştık. Çok mutlu olduk. Yani gerçekten herkese çok teşekkür ediyorum. İnşallah e, Mardin'imizi hem bulgurumuzu hem makarnamızı hem diğer tüm ürünlerimizi her gün inşallah tanıtarak e, hem dünyaya hem de ülkemize tanıtarak faydalı olmaya çalışacağız.
Lütfen çekebilir misiniz? kırk iki A B D sekiz yüz on iki plakalı araç, beyaz polo.
Çok lezzetli bir bulgur. Gerçekten hem makarnamız çok lezzetli hem bulgurumuz çok lezzetli. Onun için ben burada organize sanayi bölgesinde hem bulgur üreticilerine hem de makarna üreticilerine çok teşekkür ediyorum. Ee, onun için katkıda bulunan herkese çok teşekkür ediyoruz.